İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört saat on dört kırk dörtte Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. GESAN kısa adı. Ee, peki ne anlatıyor bize, hemen bakalım. Müşterinin tedarikçinin adı soyadı T A V Sera Ankara A D Ortaklığı diye geçiyor. Baktığımız zaman şirketimiz T A V Sera Ankara A D Ortaklığı ile Ankara Esenboğa Havalimanı Genişleme ve İyileştirme Projesi Teknik Blok ve Kule ve Hangar Birimleri Mekanik Elektrik İşleri için anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli K D V hariç üç milyon beş yüz altmış altı bin dört yüz altmış dört yüz yetmiş dokuz euro artı doksan dört bin yedi yüz elli, doksan dört milyon yedi yüz elli iki bin yedi yüz on yedi T L toplamıdır. Bu da güncel baz euro T L kuru ile anlaşma bedeli toplam K D V hariç iki yüz on iki milyon iki yüz altmış sekiz bin iki yüz T L olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun arkadaşlar ama tabii ki bu haberle e, GESAN'a çok ciddi bir tık yok arkadaşlar. Sadece yüzde iki endeksle beraber hemen hemen paralel bir artış sergilemiş. Endeksten biraz ayrılması geliyor yani. Ayrıl da kop gel diyorlar ya oğlum diyor <laughs> Ganyan gibi. Burada tabii ki arkadaşlar şu aşamada böyle bir durum açıkçası göremedik. Hayırlısı bakalım, ileriki günlerde hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.